Cümleten hayırlı akşamlar. Bu akşam özellikle talep edilen bir konu daha var. Onu anlatmak istedim. Genelde üretim adı altında yapılan, üretilen yavrular, morfolojisi bozuk yavrular, kulağı bozuk, kafa yapısı bozuk, kuyruk çıkımı bozuk, ayak yamulmaları, ayak hataları, merada deli baş dediğim, aklı yerinde tam olmayan, söz dinlemeyen, arsız, bir gün yüzde altmış performansla av yapıp ertesi günü kendi kafasına göre takılan, bir saat gezen, bir saat sonra bırakan bu tarz köpekler nasıl üretiliyor, nasıl hata yapılır onu anlatacağım. Üretim demek iki köpeğin eşleşmesi, yarım saat ile kırk dakika arasında birbirlerine bağlı kalıp köpeğin gebe kalması ve doğan yavruların doğdu olması değildir. En çok yapılan hata genelde benim kendi gözlerim, secere nedir? Secere ne için vardır? Bunların hakkında tecrübesi ve bilgisi olmadan ya da bilgisi olan insanlara danışmadan genel kanı, bir köpek secereli ise o köpek üretilir. Öyle bir dünya yok. Neden yok? Şunu söyleyeyim. İlk önce secere nedir? Onu anlatayım size. Secere, köpeğin kan hattının gerisinin ne olduğu, köpeğin av köpeği mi oldu, köpeğin hızlı köpek mi oldu, köpeğin yarışçı mı oldu, annesinin babasının av kanları, sadece kupalarla madalyalarla mı hayatını geçirdi, vitrin köpeği mi oldu, süs köpeği mi oldu, gerçek av köpeği mi oldu, hepsini anlatan belgedir. Bir kere şunu kafanızdan çıkarmayın. Secere demek av garantisi değildir. Secere demek avlanma belgesi demek değildir. Birinci yapılan en büyük hata, yüzde yüz hata. Bunu kimse inkar edemez. Adamın elinde yüzde yetmiş, yüzde seksen performanslı bir av köpeği var. Dişisi var. Atıyorum ben puanteri sevdiğim için puanterden bahsedelim. Bu köpek merada gayet güzel avcı. Sıfır hata diyelim. Dört dörtlük kendince ve kendini tatmin eden bir köpek. Bu köpek üç yaş dört yaşına geliyor.
Köpeği A S C R. Falanca, falanca şehirde ya da herhangi bir yerde iyi bir erkek köpek ya da merada görüyor arkadaşında. O köpek de secereli. Kara kafa puanterle sarı kafa bir puanter. İkisi de yüzde altmış yüzde yetmiş performanslı köpekler. Bu köpekleri sosyal medya üzerinde eşleniyor. İşin gerçeği. Bu eşleşmeden doğan yavruların anne ile babayla aynı karakterde av yapacağı zannediliyor. Eğer bu eşleşme bilen bir insana danışılarak yapıldıysa işte gerçek eşleşme oluyor. Ama en çok yapılan hata eşleşme öncesinde hiçbir araştırma yapmadan sadece köpeklerin evrakları var diye, F C'ye kayıtlı diye eşleşme yapılıyor, doğum belgesi düzenleniyor, federasyona bilgi veriliyor ve yavrular üretiliyor. Yavrular ilk altmış gün içerisinde, yani doksanıncı gün tamamlanana kadar evrak işleri tamamlanıyor. Bir köpeğin morfolojisi dördüncü aydan sonra kulak yamulmaları, ayak yamulmaları, fiziksel hatalar, her şey piyasaya çıkıyor. Kimi zaman görmüşsünüzdür. Köpeğin kafası ufak, vücudu dev gibi. Kimi hata köpeğin kulakları kırık. Kimi hata köpeğin kuyruğu kürek sapı gibi kalın. Kimi hata köpeğin ayak perdeleri kapalı. Kimi hata köpeğin ayakları dışa yamuk. Kimi hata köpeğin akıl noksanlığı var. Anlatabildim mi? Bunlar neden oluyor? Hep yanlış eşleşmeden dolayı oluyor. Bu yavruları piyasaya sürülüyor. on tane yavrunun velhasıl kelam bir tane av yapıyor. Garibim dokuz tane alınan köpek heba oluyor. Bu işin gerçeği. Sahnenin arka yüzü. Ama genelde şu kanı var. Annenin babanın videosunu göreyim. Görür, doğal hakkıdır. Aynı yavrunun onda o performansı sağlayacağını, aynı merada aynı hareketleri yapacağını zannedip o yavruyu sahipleniliyor. Asıl doğru olan bu işin ehli <clears throat> ve bu anne babadan varsa ki önceki eşleşmelerdeki yavruların durumu, meradaki hareketleri ya da önceki alan şahısların, sahiplenen şahısların yorumları, bunları araştırmadan köpek sahibi olursanız işte sonu hüsran olur. Aşı parasıdır, masa, masraf, mama parasıdır, secere masrafıdır. Yok ava götür getir, öğreteceğim. Yıllarını verirsin, paranı harcarsın, o köpek asla sana av yapmaz.
Ben her canlı yayında şunu söyledim. Önceki Puanter bir Sevdadır kanalında anlattım. Ahmet Aga'nın, Ahmet Aga'nın seteriyle, puanteriyle Mehmet Aga'nın puanterini eşlediğin zaman sen üretim yapıyorum diye köpek yavrulatırsan ve çevrene dağıtırsan ama hediyelik ama ücretle vermiş olduğun insanların hayallerini oynarsın. İşin gerçeği bu. Çoğu kişinizde ben inanıyorum. Meraya söz gittiği zaman söz dinlemeyen, meraya girdiği zaman vurulan avı gömen, vurulan avı parçalayan, daha ilk avda silahtan korkan, arabada problem, kendi kuyruğunu ısıran, <clears throat> merada <clears throat> silah patladığı zaman merayı terk eden, söz dinlemeyen arsız köpekler. Yüzlerce köpek var piyasada böyle. Av sezonu bittiği zaman eğitimini düzgün yaptırmadıysa, doğru bir köpek sahiplenilmezse bu köpekler ne oluyor? Ya barınağa gidiyor, ya merada vuruluyor, ya da yok ediliyor. Bunlar işin gerçekleri. Bunları kabul ederseniz, bunları kafanızda canlandırırsanız ileride doğru köpek sahibi olursunuz. İşin gerçeği şu. Sözümü bitirmeden şunu söylemek istiyorum. Eşleşme yapacağım diye, yavru üreteceğim diye doğal olarak Rabbimin yarattığı bir erkek bir dişinin olması lazım. Bu erkek dişinin eşleşmesinden Rabbim nasip ederse yavrular dünyaya gelirler ve bu yavrular büyürler. Eğer bu üretim doğru bir üretimse anne babanın performansına yakın av yaparlar. Eğer bu üretim doğru bir üretim değilse, sallabaş bir üretim yapıldıysa sonu ya beranıktır ya da sahibinin vicdanına kalmış ya merada vurulur ya merada bırakılır ya da sokaklara atılır. Sizler bu gerçeği kabul etmediğiniz sürece, bu doğruları kabul etmediğiniz sürece meralarda köpeklerin telef olmasına, verilen emeklerin heba olmasına asla engel olamazsınız. İşte bizim acı gerçeğimiz bu. Üretim yapacağım diye, doğru üretim yapan insanlara karşı heveslenip ben de satayım üç beş kuruş köpek parası kurtarayım ya da üç beş av masrafımı kurtarayım adı altında üretim yaparsanız işte sonunda böyle köpekler üretilir. Ve doğru üretimi asla yapamazsınız. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar. İnşallah anlatmak istediğimi size fazlasıyla ben kendi kanımca anlattım. İnşallah doğru şekilde gitmiştir. Doğru şekilde anlaşılmıştır.
Romanya'dan size hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğendiyseniz yorumlarınızı yazın. Eğer bir hatam olduğuna inanıyorsanız yorum altına, yorum olarak da altına yazabilirsiniz. Şimdilik hayırlı akşamlar. Bundan sonra bu, bundan sonra bu videoları daha da sıklaştıracağım. Yakındaki videom köpekleri bu sezon merada neden av yaptıramadınız ve ava girerken yapılan en büyük hatalar nelerdir? Onları anlatacağım. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.